Herkese merhabalar. Şok marketlerde çok kısa sürecek ve 100'den fazla bir alana bir bedava ürünün yer aldığı kataloğu sizlerle paylaşacağım. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen videomuza başlıyorum. İlk olarak orta taraftaki ürünlerden birkaç tanesini tanıtacağım sizlere. Daha sonra bir alana bir bedava ürünlere geçeceğim. Borosilikat cam kupalı ahşap set 13 parçadan oluşuyor. Yine güzel bir ürün bu, 249 lira. Altılı kulplu çay bardağı seti 199 lira. Bölmeli saklama kabları 24,95. 7,5 litrelik sürgülü erzak kabı 119 lira. Sızdırmaz saklama kabı ikili set halinde satılacak 99,95. Sarımsak eziciler 59,95. Kadınlar için kalın taban peluş terlikler 119 lira. Borosilikat cam kupalar 29,95. Dörtlü saklama kabları 69,95. Geniş sürgülü erzak kabı 12 litre 139 lira. Gold kuplu kupalar 59,95. Cam fincan seti 4 parçadan oluşuyor, 79,95'e gelecek. Bugünün şok marketlerdeki fırsat ürünü Anadolu Çiftliği M-Boy 30'lu yumurtalar 129 liraya düşecek. Ve geldik 2 al 1 öde ürünlerine. Ülker Petibör bisküviler ikili alımda 80 lira. Milka çikolatalar 168 gram büyük ebatlarda 89 lira. Eti Brownie miniler 64,50. Ülker Halley muzlu pastalar 64 lira. Eti Brownie 60 lira. Lupo'nun sandviç kekleri 59 lira. Ülker Rulokat 56 lira. Ülker Probis onlu 54 lira. Eti Brownie'nin karamelli olanları 53,50. Ülker Halley mini muzlu üçlü paket fiyatı 52,50. Eti Burçak yulaflı yine üçlü paket 52 lira. Ülker Halley mini muzlu üçlü paket fiyatı 52,50. Eti Burçak yulaflı yine üçlü paket 52 lira. Ülker Coco Star bakın 154 gramlık büyük boy 48 liraya gelecek. Ülker Biskrem üçlü paket fiyatı 47 lira. Bu ürünün normalde zaten kendi fiyatı 47 lira ama bakın kısa bir süreliğine iki paketi 47 liraya gelecek ki kaçırmamak gerekiyor bu fırsatları. Ülker Saklıköy çikolata kremalı yine üçlü paket fiyatı 47 lira. Ülker Choco Prens içerisinde 10 adet var 44 lira. Biskolata Mut sütlü çikolatalı 43,50. Ülker İkram çikolatalı bisküviler üçlü paket yine 42,50. Eti Burçak kurabiye ki benim favorim, çok beğendim bu ürünü, 42,50.
Biscolata Pia çikolatalı 40 lira. Eti Puf içerisinde 12 adet var, 39 liraya gelecek. Ülker Dankek kakaolu lokmalık kekler 35 lira. Eti Hoşbeş kakaolu 34 lira ki her ürünü yani farklı, mesela Hindistan cevizlisi de yine aynı fiyatta. Onları tek tek videonun içerisine koymadım. Hani kafanızda karıştırmak istemiyorum ama yine farklı tatlardakiler de yine aynı fiyata gelecek. Ülker kremalı çilekli rondolar dörtlü paket fiyatı 31 lira. Ülker Biskrem kakaolu 31 lira. Hanımeller 29 lira. Biscolata Sticks 26,50. Ülker bebe bisküvisi 26,50. Eti Kraks acı baharatlı bakın 14,50. İkili alımda tanesi 7,25'e gelecek. Gerçekten çok çok uygun bir fiyat. Yani ben her zaman söylüyorum. Market indirimleri kanalı olarak sizlere en uygun fiyatlı ürünleri sunmaya çalışıyoruz. Bu kampanyayı eğer böyle atıştırmalık seviyorsanız, torunlarınıza geldiği zaman atıştırmalık ikram ediyorsanız kesinlikle bugün, bakın bugün diyorum, Şok Market'e uğramalısınız. Etinero kakao kremalılar 16 lira. Ülker Çiziviç 14,50. Ülker Olala Tiramisu 14 lira. Ozmo Cornet 13 lira ki zaten gerçekten de fiyat 13, çünkü çocuklara ben alıyorum. 13 liraya alıyordum. Bakın şimdi iki tanesi 13 liraya geliyor. Değerlendirmek gerekiyor. Ülker Çizi peynir soğanlı 14 lira. Dankek magma çikolatalı kekler 12,75. Eti süt burgerler 11,25. Eti pop kek 9,75. Ülker susamlı çubuk krakerler 8 lira. Ülker çubuk krakerler 4,25. Ülker Dankek pöti meyveli 6,50. Ülker çizi kraker 9,75. Beyaz çikolatalı gofret 10 lira. Ülker Çokomel üçlü paket fiyatı 10 liraya gelecek. Bu saymış olduğum ürünlerde bir alana bir bedava kampanyası çok kısa süre geçerli olacak. Şimdi geldik kişisel bakım ürünlerimize. Colgate'in diş macunları 99,50. Çürüklere karşı diş macunu Megaboy 59,95. Colgate Max White diş macunları 110 lira. Colgate'in White diş macunları 99,50. Sensodyne Ferah Nefes diş macunları 122,75. Colgate'in çocuk diş macunları 99,90.
Colgate Max beyazlık diş macunları 57,50. Oral-B diş eti bakım derin temizlik macunları 79,90. Sensodyne'in beyazlatıcı diş macunları 135 lira. Yine Sensodyne'in F diş macunu 100 milimlik paketlerde 122,75. Colgate'in diş çürüklerine karşı üçlü etki diş macunları 75 lira. Colgate'in yine Advanced diş macunu 94,50. Signal White System diş macunları 87,50. Sensodyne'in komple koruma diş macunları 130 lira. Yumuşak diş fırçası ikili paket toplamda 4 adeti 159 liraya gelecek. Extra Clean diş fırçası yine dörtlü fiyat 85 lira. Colgate'in orta yumuşaklıkta diş fırçası yine dörtlü fiyatı 155 lira. Colgate çocuk diş fırçası 76,90. Colgate Zigzag diş fırçası 60 lira. Yumuşak diş fırçası Sensodyne'in yine dörtlü fiyatı 119 lira. Colgate üçlü etki ağız bakım suyu 99 lira. Bambu kürdan 400 adet 19,50. Sleepy'nin Natürel Jumbo bebek bezi çeşitleri her birinin adet fiyatı bakın ikili alımda 149 liraya gelecek. Şimdi 2 al 1 öde kampanyasındaki ürünlerimizi de bitirdik. Bu arada eğer içeriğimizi beğendiyseniz lütfen videomuzu da beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi sıra geldi. Katalogda yer alan diğer ürünleri de sizlerle paylaşacağım. İçimin tam yağlı beyaz peyniri bakın 1 kilogram fiyatı 179 lira ki diğer marketlerde de yine benzer fiyatlar. Hani ben bu ürüne uygun bir ürün diyemem. Mis vitaminli sütler 29,90. Kovandan çiçek balı 89,50. Cafe Mate ekonomik paket 200 gramlık kahveler 59 lira. Mis 3 kilogramlık yoğurtlar 97,50. Dil peyniri 250 gram 62,90. Yeşil zeytin 69,90. Lion'un salamura siyah zeytini 500 gram 59,90. Duranlar rulo süt kaymağı 50,95. Fisko Birliği'nin fındık ezmesi 79,90. Kepeğe karşı şampuanlar 600 milimi 59,90. Bizim Vatan kornişon turşusu 36,90. Neon fermuarlı çantalar 129 lira. Fairy'nin bulaşık deterjanları 169 lira. Bingo Soft konsantre yumuşatıcılar 111 lira. Slazenger'ın erkek ribanalı eşofman altı large X large bedenleri mevcut 369 liraya gelecek. Değerli izleyenler, eğer içeriğimizi beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı, bereketli, bol kazançlı ve sağlıklı günler diliyorum.